Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Adobe Photoshop CC dersimizde Pattern Overlay özelliğimizden bahsedeceğim. Programımızı açıyoruz. Bu şekilde ben yazıyı hazırlamıştım dersi çok uzatmamak için. Şuradaki Effects paneline gidiyoruz. Karıştırma modundan burada bizim ayarımız açılıyor. Şuradaki Pattern Overlay özelliğimizi aktif ediyoruz. Burada kullanabileceğiniz birçok araç var. Pattern Türkçe karşılarsan doku gibi bir şey oluyor. İstediğiniz bir objeye, artık resmin olur, yazı olur, herhangi bir şeye doku ekleyebiliyorsunuz. Yani üzerine kılıf gibi ekleyebileceğiniz bir özellik. Bu mesela bu şekilde dursun. Şu arka planı ben biraz daha açık renk yaparsam gördüğünüz gibi bu şekilde bir doku ekleyebiliyorum bizim özelliğimize. Burada kullanabileceğiniz birçok özellik var. Hatta internetten indirip buna ekleyebiliyorsunuz da. Yeni dokular falan da oluşturabilirsiniz. Kendiniz de yapabiliyorsunuz ya da internetten bulduğunuz dokuları da kullanabiliyorsunuz. Burada çeşitli araçlar var. Hatta bunları önceki bölümde zaten görmüştük. Burada style bölümünde de ekleyebiliyordunuz bunları. Burada ağaç var. Çimen ekleyebiliyorsunuz. Yani şu şekilde. Veya da suyla alakalı bunlar var. Bunları ekleyebiliyorsunuz. Burada ayarlarımız var. Karıştırma modu var. Bunları karıştırarak, yani şu karıştırma moduyla farklı sonuçlar elde edebilirsiniz. Bunları kullanabiliyorsunuz. Hemen altında opacity değeri var. Görünürlüğünü ayarlayabiliyorsunuz. Burada dokuyu seçebiliyorsunuz. Ondan sonra açısını değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde ölçeklendirebiliyorsunuz. Böyle büyütüp küçültebiliyorsunuz. Bu şekilde büyütüp küçültebiliyorsunuz. Yani yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorsunuz. Alttaki katmanla yani eşleştirebiliyorsunuz. Ona göre bir ayar yapıyor ve de burayı reset default yaparsanız da dokuyu sıfırlıyor. Kullanabileceğiniz dokular mevcut hazır olarak. Burada bir sürü ayar mevcut. Bunlar benim internetten indirdiğim bir doku. Bunlar sizde yoktur. O yüzden bulamazsanız şaşırmayın. Bunlar benim kendi kullandığım bir action'ı yanında gelen bir paket. Sizde bu Toon Artist yoktur. O yüzden şaşırmayın, göremezsiniz. Dokuyu bu şekilde dediğim gibi kullanabiliyorsunuz. Ön izleme alanını buradan söylemiştim zaten, bunu kullanabiliyorsunuz. Bunun dışında başka ne özelliğimiz var? Anlatacağımız açısını değiştirebiliyorsunuz.
Doku özelliğimiz bu işe yarıyor. Bunun mesela bu burada kalsın, bir tane şekil ekleyelim. Mesela bir kare şeklimiz olsun. Buna doku eklediğimiz zaman şöyle FX panelinden dokuyu pattern, yani dokuyu burada eklediğimiz zaman bu şekilde mesela bunu okeylersek gördüğünüz gibi bu şekilde sonuç elde edebiliyorsunuz. Mesela bunu değiştirmek istersem burada dokuları daha iyi görebiliyoruz aslında. Ağaç alana şöyle bakacak olursak bir ön izlemeyi açmayı unuttum. Buradan değiştirebiliyorsunuz. Çimen var. Suyla alakalı olan var ve son olarak bu var. Bunları kullanabiliyorsunuz. Dokuyu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi internetten bunların daha birçok özelliği var. Hatta kendiniz de yapabiliyorsunuz. Kaydedebiliyorsunuz. Onları ilerleyen bölüme de göstereceğim. Yani pattern overlay, yani doku özelliğimizi bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.